Bu videomuzda Excel, Word ve PowerPoint'e ücretsiz olarak nasıl erişebileceğinizi sizlere anlatacağım. Aranızda bazıları bu programları crackleyerek bilgisayarlarına indiriyor. Ancak benim sizlere tavsiyem bu programları kesinlikle cracklemeyin veya korsan yöntemlerle bilgisayarınıza indirmeyin. Özellikle bu programları kullanarak para kazanıyorsanız, yani bu programları işinizde kullanıyorsanız öncelikle tavsiyem bu programların full sürümlerini alın. Çünkü full sürümleri içerisinde bulunan özellikler işlerimizi çok fazla kolaylaştırıyor. Zaten bu konuyu da detaylı olarak eğitimlerimizde ele alıyoruz. Ancak gündelik olarak kullanıyorsanız, örneğin evinizdeki gelir giderlerinizi Excel üzerinden takip edecekseniz veya işte küçük yeni başlamış bir işletmenizde Excel'i kullanacaksanız o zaman Excel'in, Word'un ve PowerPoint'in web sürümlerini kullanabilirsiniz. Bu saydığım programların ve Microsoft'un diğer Office yazılımlarının birleştirilmiş adı Microsoft 365. Eskiden bunu Office 365 olarak adlandırıyordu. Ancak artık yeni ismi Microsoft 365 şeklinde. Geldiniz Google'a Microsoft 365 web şeklinde bir aratmada bulundunuz. Aşağıya doğru indiniz. Doğrudan Microsoft'un şu web sitesine giriyoruz. Ücretsiz Microsoft 365 online şeklinde sizleri karşılar. Buraya tıkladıktan sonra sizleri şu şekilde bir pencere karşılayacak. Eğer Microsoft'un diğer ürünlerine daha önceden kaydolmadıysanız buradan gelip ücretsiz kaydolun diyerek Microsoft'a kayıt gerçekleştirebilirsiniz. Eğer daha önceden bir hesabınız varsa da oturum açın bölümüne basarak rahatlıkla oturumunuzu açabilirsiniz. Oturum açın bölümüne bastıktan sonra oturumunuzu açıp şu şekilde bir sayfaya erişebilmeniz mümkün. Sol tarafta hemen araçlar bizleri karşılıyor. Örneğin Word'de bir çalışma yapacaksam buradan gelip Word'e basıp yukarıdaki şablonlardan seçim gerçekleştirebilirim. Örneğin boş belge dedim. Boş belgeyi açtım ve artık Word'ün web sürümüne ücretsiz olarak erişmiş oldum. Görünüm kısmından gelip koyu modu da buradan kapatabilirsiniz. Hemen buraya bir tanımlama yapalım. Emre Akyüz şeklinde tanımlama yaptım. Eğer bu oluşturduğunuz dokümanı kaydetmek istiyorsanız dosya kısmından gelip farklı kaydet diyerek bunu PDF formatında veya Word uzantılı olarak bilgisayarınıza kaydedebilirsiniz. Ancak şunu lütfen unutmayalım. Bu web sürümlerimiz kısıtlanmış sürümlerdir. Yani tüm özellikleri burada göremezsiniz. Eğer tüm özelliklere erişmek istiyorsanız Microsoft 365'i yine Microsoft'un web sitesinden satın almanız gerekir. Bir de Excel'e göz atalım. Şöyle geldim, Excel'e bastım. Bastıktan sonra yukarıdan bir şablon seçebilirim. Örneğin proje izleyicisi şablonunu seçtim. Şu şekilde Excel'in web sürümüne ulaşmış oldum. Yine hücreleri şöyle görüntüleyebiliyorsunuz. İşte şu grubu seçtim. İşte bunlara gelip buradan kenarlık ekledim vesaire vesaire.
Yine Excel'in belirli başlı özelliklerine Microsoft'un 365 web sürümünden erişebilirsiniz. Bu Excel'de aynı Word gibi kısıtlanmış bir üründür. Lütfen bu durumu unutmayalım. Bir başka video içeriğinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.